Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünün açılımına hemen başlayalım mı? İşten gelip hemen kamera karşısına geçtim. Bugün gerçekten çok enerjik hissediyorum kendimi. Bakalım kartlar da beni onaylayacak mı? Bugün 10 Haziran 2021 günlerden Perşembe. Bakalım kartlarımız bize ne mesajlar verecek? Her gün yeni bir enerjiyle, yeniliklere, güzelliklere, masumiyete, hayırlara doğru ilerlemek niyetiyle kartlarımı karıyorum. Herkes de kendine uyanı alsın, uymayanı da iade etsin. İnşallah hepimiz için hayırlı şeyler gösterir. Öncelikle melek kartlarımı karıştırdım. Bakalım bana ne mesaj verecek. Bu arada ben size fark ettim ki hiç kendimden bahsetmemişim. Bazen böyle alelacele yapıyorum açılımlarımı. Bunun sebebi de sanıyorum benim işimle alakalı. Yani alışa geldiğim bir halim var benim. Bu da işimle alakalı diye düşünüyorum. Ben turizmdeyim arkadaşlar. Orada da bir an evvel işlerimi halletmek zorundayım. Hayatımın geneli bu şekilde. Evime geliyorum, işte çocuktur, odur, budur. Yani bir an önce her şeyimi halletmeye çalışıyorum. Tabii bu da bakımlarıma da yansıyor olabilir. Bunun için şimdiden sizden özür dilerim. Yani çok oyalanmadan bakım yapıyorum ben. Bu sebeple biraz tabii burada sıkıntı olabilir. Çok özür dilerim. Tabii gördüğünüz gibi bu arada kızım beni oldukça Oyalıyor. Bu arada onunla da ilgilenmek zorundayım. Yani birçok şeyi bir arada yapmak zorunda olduğum için bu benim hayatımın geneline yansımış durumda. Açıklamaya çalıştığım şey bu. Şimdi bakımımı önemsemediğim anlamına gelmiyor yani onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi ilk kartımla başlıyorum. Bakalım bana ne mesajlar verecek. <clears throat> 10 Haziran 2021 Perşembe gününün ilk kartı birbirine rakip hedefler demiş. Ateş beşlisi geldi. Can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Tabii ki bu güneş tutulmasının bir yansıması olarak da olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bugün birçok rekabet veya bir şeyler, bir olaylar, can sıkıcı olaylar karşısında kalmış olabiliriz. İşimizde zorlanmış olabiliriz. Aldığımız haberlerden ötürü zorlanmış olabiliriz. Birazcık canımız sıkılmış olabilir. Şimdi burada 5 tane kılıç görüyorum. Yani hayatımızda bizi zorlayan 5 konu olabilir, 5 kişi olabilir, 5 durum olabilir. Bunu temsil ediyor olabilir. Veya içimizde yaşadığımız 5 konu, olay olabilir. Bunu temsil ediyor olabilir. Bugün de işte dedim ya, güneş tutulmasının kıskacında kaldığımız için aslında pozitif bir tutulma olmasına rağmen bazı zorlu durumları da var. Onların tesiri altında kalmış olabiliriz. Bu onu temsil ediyor olabilir. Şimdi ikinci kartımla devam ediyorum. Fakat diyor bu durumda su dokuzlusu geldi. Dileklerin gerçekleşiyor. Endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi. Yani bu can sıkıcı durumların tam tersi şekilde ilerleyebilir bazı durumlar. Belki de bunlar içimizde büyüttüğümüz durumlardı. Fakat asıl durumlar daha iyiye gidiyor olabilir. Endişeye gerek yok diyor. Şimdi İmparatoriçe geldi. İmparatoriçe de destenin en verimli kartıdır. Baş melek Gabriel. Yani bu bir majör karttır arkadaşlar. Sınırsız bolluk, hayallerin gerçekleşiyor. Kendini ve başkalarını besle. Yani su dokuzlusuyla hemen hemen aynı mesajı verdi gördüğünüz gibi birbirini destekledi.
Dördüncü karta geldiğimizde denge kartı, bu da bir majör karttır. Denge ve ılımlı olma zamanı. Yani dengeye giriyor arkadaşlar bazı şeyler. Bu da olumlu yönde ilerleyeceğimizi gösteriyor. İşbirliği ve sadakat. Mükemmel zamanlamayı bekle. Demek ki karşımıza aniden bir fırsat çıkabilir. Bu arada dünkü açılımda da yine dördüncü kart ya da üçüncü kart ya da dört olması lazım. İkisinden biri. Yine denge kartı gelmişti. Peki şimdi son kartım, kapanış kartımsa Ateş Kralı. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Yani arkadaşlar Ateş Kralı'nın gelmesi burada gerçekten bir liderliğe doğru mu gidiyoruz acaba? Yani işimizi yoluna mı koyuyoruz acaba? Bu yine ateş grubundan bir kişiyi de temsil eder bu arada. İlişki konusunda beklentisi olanlar için söylüyorum. Eğer iş konusunda beklentiniz varsa da bu bir atılım, bir liderlik anlamına gelir. Evet, gayet güzel kartlar geldi. Demek ki güneş tutulması bize hayırlı şeyler mi getirecek diye anlamalıyız acaba? Bence öyle anlamalıyız. Bakalım Katina da bizi destekliyor mu? Evet, bakalım, bakalım Katina bana ne söyleyecek? Şöyle yerimizi açalım. Evet. İlk kartım, ikinci kartım, üçüncü kartım, dördüncü kartım ve beşinci kartım. İlk kartım kapı. Oo, çok güzel geldi. Şimdi bu Katina da hayırlı bir kapı anlamına geliyor. Bu bir hayat yolu olabilir. Bir iş kapısı olabilir. Veya hayırlı bir kısmet olabilir. Aşk olabilir. Her şeye yorabiliriz bunu arkadaşlar. Ve Asiranta Katina'nın Evli bir kadını temsil eden şahıs kartıdır. Bu anne olabilir, eş olabilir. Yani şöyle söyleyeyim ben, eğer aşkla ilgili niyetiniz varsa bu anneden ya da erkek dinleyicilerimiz varsa onlar için de eş anlamına gelir. Yani hayırlı bir gidişat olduğunu söyleyebilirim. Alacağımız bir destek varsa da bunun da gerçekten hayırlıya gideceğini söyleyebilirim size. Ve anahtar geldi. Gerçekten çok güzel. Yeni bir iş, yeni bir ev ya da yeni bir aşkın anahtarı olabilir. Ve destek kartı geldi. Yani burada bolluk, bereket, aşk, para, bunların hepsi bu yolda bize nasip olacak der kartımız. Ve Attartana, Toprak Ana'nın kartı ve bereketin kartı olarak karşımızda. Yani gerçekten bugünkü kartlarımız gerçekten çok güzel çıktı arkadaşlar ya. Yani Attartana destenin en bereketli kartı. Kapı kartı da öyle. Anahtar kartı ve bir tane şahıs kartı geldi. Yani bu çevremizden bir kişiyi temsil ediyor olabilir arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Bir de su dokuzlusunu destekleyen kart olarak geldi. Yani bu bir eşse eşten sağlanacak bir fayda veya bayan dinleyicilerimiz varsa onların da annesi olabilir veya kendi içinde yaşadıkları dişi enerji olabilir. Çok verimli bir zamana giriş yaptığımızı gösteriyor kartlarımız ve kolektifin bu şekilde olması dünyanın, yani evrenin daha doğrusu şifalandığı anlamına gelir. Yani bu açılımdan benim anladığım bu şekilde atılımlar sevgi, aşk ve bereket anlamında isteyebileceğimiz her şey karşımıza gelecek der kartlarımız. Burada zorluklar ilk kartta çıkmıştı ve bu artık arkamızda kalacak. Attartana'yla ve Ateş Kralı'yla kapattık. Atılımlarımız amacına ulaşacak <clears throat> ve bereketleniyoruz. Eğer hasta olanlarımız varsa aramızda, inşallah da yoktur. Onların da şifalanacağı bir devir, dönem başlıyor diyebilirim ben size. Harika çıktı. Ben gerçekten de aslında söyledim ya, güneş tutulması gerçekten aslında pozitif tarafları daha fazla.
Sadece birkaç zorlu tarafı var. Bu zorlu taraflarda tabii ki her zaman olduğu gibi insanları geliştirmek ve şifalandırmak, geliştirmek daha doğrusu için çalışır. O sebeple bunun herkese iyi geleceğini ben düşünüyorum özüne baktığımızda. Kartlarım da beni destekledi. Burada aktarabileceğim daha fazla ne var diye baktım ama kartlar zaten yeteri kadar mesajını verdi. Aşk, iş ve para anlamında, atılımlarımız anlamında çok güzel bir döneme girdiğimizi söyleyebilirim. Şimdilik de bu kadar olsun. Yarın tekrar farklı bir açılımla tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle.